Evet, bugün yine kuzenlerle oyun günü. Şimdi Nisan ebe olacak. Nisa'nın gözlerini bağlayalım. Nisan gözlerini bağladık. Evet çocuklar, başladı. Oh. <laughs> Uraz yakalandı. Tamam, devam devam. Uraz fasulye. Ama bağırırsan belli ediyorsunuz yerinizi. Evet. Evet, Nisa yakalayamıyor onları. Yakaladı. Poyraz'ı yakaladı. <laughs> Şimdi Ebe Poyraz oluyor. Evet Poyraz. Hadi yakala hemen. Evet, Nisa yakalandı. Evet. Bunlar bağırmadan yaparsanız daha az Evet, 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 evet Nisa. <laughs> Arkandayım. Evet, evet Nisa yakalıyor tekrardan. Tekrar. <laughs> Çok hızlılar, çok hızlılar. Ses çıkarmadan kaçın ki sizi göremez, sizi duyamasın. <laughs> Kuzey elini ağzından çek. <laughs> Ay <laughs> kafasını vurdu. Ay yakalandı. <laughs>